Merhaba, yeni eğitim videomuza hoş geldiniz. Bugünkü eğitim videomuzda gene trend devam ve dönüş formasyonlarından e, konular işleyeceğiz. Bugünkü konumuz üçgenler. Üçgenlere giriyoruz artık. Üçgenler üç çeşittir e, arkadaşlar. Bunlar yükselen üçgen, alçalan üçgen ve simetrik üçgen olarak geçer. Biz bunların hepsini ayrı ayrı videolarda göreceğiz. Şimdi ilk e, başlayacağımız konu yükselen üçgen. Hem yükseliş trendinde hem düşüş trendinde yükselen üçgeni çizeceğim. Yükseliş trendinde bir yükselen üçgen çiziyorum. Düzeltme hareketimiz, impulsif hareketimiz, düzeltme hareketimiz. Şimdi buradaki trendimiz bizim H bir zaman diliminde bir trend çizdim. Daha sonra tekrardan impulsif hareketim ve bundan sonraki düzeltme hareketim gene aynı zaman diliminde farklı renkle çiziyorum formasyonları. Yeni bir impulsif hareket yapamıyor. Şuradaki fraktal bölgesinden bir tepki alıyor. Daha sonraki hareketi biraz daha aşağı bir düzeltme oluyor. Bakın bu da bir bulunduğu zaman diliminde bir düzeltme. Bu da bir düzeltme. Yeni bir impulsif hareket yapamıyor. Bu da bir düzeltme oluyor. Bundan sonraki harekette gene aynı seviyeye geliyor. Şimdi buradaki ilk önce aynı zaman diliminde baktığımız için ve bütün formasyonlarda ne diyoruz arkadaşlar? Formasyonların hepsi impulsif hareketlerimizin sonlandığı noktadan itibaren bakılır. Ne demek istiyoruz burada? Yani bizim buradaki son impulsif hareketimiz bu. Bu impulsif hareketimizin başlangıç noktası burası ve bitiş noktası burası. Arayacağımız bütün trend, devam, dönüş formasyonları son impulsif hareketin sonlandığı noktadan itibaren aranır. Bu çok önemli. Şimdi bizim impulsif hareketimizin sonlandığı nokta burası. Üçgenimizin ilk önce aynı zaman diliminde olduğumuz için ve bizim e, trendimiz de yükseliş trendi olduğu için ilk önce ben destek çizgilerini çiziyorum. Bunun da rengini değişik yapıyorum. Eğik desteğimi çizdikten sonra daha sonra benim buradaki fraktal bölgesinden itibaren bir direnç bölgemi çiziyorum. Şu şekilde Alıyorum. Evet. Şimdi gördüğünüz üzere benim burada yükselen üçgen diyebilmem için bakın buradaki diplerin yükselerek devam ettiğini görüyoruz. Buradaki zirvenin de düz olarak devam ettiğini görüyoruz. Yani zaten şekil olarak da bir yükselen üçgen oluşturuyor. İsmini de bu zaten buradan alıyor arkadaşlar. Bizim buradaki aynı zaman dilimindeki düzeltme seviyelerimiz bakın yükselerek devam ettiği için yükselen üçgen adını alıyor. Bir önceki derste anlattığım gibi formasyonlarda ikiden iki kuralımız bu formasyonlar içinde geçerli, üçgen içinde geçerli. Burada ne yapıyoruz? İmpulsif hareketin bittiği yerden itibaren bakıyoruz formasyonumuzu ilk başlattığımız alanda. Üst dirence bir sefer değmiş mi? Değmiş. Alta değmiş mi? Alt kanal desteğine değmiş mi? Değmiş. bir oluyor. Üste tekrardan değmiş mi? Sırasıyla iki, evet. E, alta tekrardan değmiş mi? iki, evet. Üste tekrardan üçüncüyü değmiş. Şimdi burada sırasıyla diyoruz ya, sırasıyla derken neyden bahsediyoruz? İmpulsif hareketimi şu şekilde çiziyorum. Bu bir düzeltme hareketim. Daha sonra bu bir gene düzeltme hareketim. Bu da bir düzeltme. Bu da bu şekilde ilerleyen bir fiyat hareketinin olduğunu düşünelim. Ve formasyonun rengini de farklı çiziyorum hemen. Şu şekilde aşağıdan desteklerimi çiziyorum. Evet, doğru. Yukarıdan çiziyorum bu şekilde. Yani benim burada ikiden iki kuralını nasıl uygulamam gerekiyor? İmpulsif hareketimin bittiği nokta burası. Buradan itibaren bir diyorum. Aşağı değmiş mi? Değmiş bir. Şimdi yukarı değdiği alan ilk olarak ikiyi seçeceğiz. Bakın yukarıda zaten birinci alanımızı, birinci kuralımızı almıştı. iki burası oluyor. Aşağıda iki burası olmaz. Sırasıyla dememizdeki anlam bu arkadaşlar. Aşağıda da iki burası oluyor. Yani ikiden iki kuralı. Bir sefer aşağı, yukarıya değdi, e, direnç bölgemize değdi. Bir sefer desteğimize değdi, destek aldı. İki sefer, ikinci sefer tekrardan sırasıyla yukarıda direnç bölgemize değdi ve iki, ikinci sefer tekrardan desteğimize döndü. Yani burada iki ve daha sonra üç olarak işaretlemiyoruz ve bu şekilde düşünmüyoruz. Tabii bizim buradaki hareketimiz üçü yapabilir, dördü yapabilir, beşi yapabilir. Yani üçgenlerin apex bölgesi dediğimiz bölgeye kadar, yani sivri bölgeye kadar ilerleyebilir arkadaşlar. Bu hareketimiz buraya kadar ilerledikten sonra ne kadar apex bölgesine, yani şuradaki bölgeye yaklaşırsa bizim üçgenimiz o kadar sert kırılım gerçekleştirir. Bunu da not olarak alalım mutlaka. Yani ikiden iki kuralından sonra üç olabilir, dört olabilir, beş olabilir. Ama bizim minimum ikiden iki kuralımız olacak. Şimdi özellikle üçgen formasyonlar hem trend devam formasyonudur hem trend dönüş formasyonudur. Ama biz üçgenleri mutlaka trend devam formasyonu olarak kullanacağız. E, trend dönüş formasyonu olarak kullanmayacağız. E, terste kalma ihtimalimiz çok yüksek trend dönüş formasyonlarında kullanırsak, bunu da anlatacağım şimdi zaten. Şimdi bizim burada peki işleme giriş stratejimiz E, trend devam formasyonu olarak ne olabilir? Benim impulsif hareketim bu. Bu impulsif hareketimin içindeki düzeltme hareketim bu. Buraya kadar gelmiş. Ben artık yeni bir impulsif hareket bekliyorum. Yani yukarı kırılımdaki işlemlere dahil olacağım. Yükselen üçgende. E şimdi o zaman ben burada işleme giriş stratejisi olarak bu formasyonda ne bakmam gerekiyor? Yukarıdaki fraktal bölgesinin kırılımı ve üstünde mum kapanışı ile birlikte işleme giriyoruz arkadaşlar burada. Yani hemen burada bir işleme giriyoruz. Şu bölgede işleme giriyoruz. Hedefimiz ne oluyor? Hedefimiz de buradaki impulsif hareketin H yüksekliği kadar. Buradaki impulsif hareketin H yüksekliğini alıyorum hemen. Başka bir renk yapıyorum bunu da. Buradaki impulsif hareketin H yüksekliği kadar yukarı devam eder. Ekranımı küçültüyorum biraz. Şimdi burada formasyonun gerçek hedefi kırılımdan sonra H yüksekliği kadar devam etmesi. E, formasyonun gerçeği kitaplarda bu şekilde yazılır arkadaşlar. Yani benim hedefim buradan itibaren H yüksekliği burası olur. Stop seviyem de buradaki fraktalın, şu aşağıdaki fraktalın hemen aşağısı olur. Şöyle. Bu da benim stop seviyem. Benim bundan önceki videomda anlattığım gibi kullandığım farklı stratejiler var hedeflerle ilgili. Onlardan bahsedeyim şimdi sizlere. Şimdi formasyonun gerçek hedefi bu. Bunu gerçekten doğru olarak bilmek önemli. Fakat burada biz her zaman ne diyoruz? Fibonacci'lerle birlikte bizim impulsif hareketimizin hangi seviyelere kadar gidebileceğini bakıyoruz. Fibonacci derslerinde bunu görmüştük. En önemlisi burada Fibonacci expansion, şu tool'u kullanarak ve düzeltme boyunun en dip seviyesi. Bakın buradaki yükselen üçgende en dip seviyesi burası. Burayı seçip burada bir hedef belirlenebiliyor arkadaşlar. Burası A B C D formasyonu olarak kullanılabiliyor. Aynı zamanda bir üç yüz seksen iki expansion kullanabiliyor. bir altı yüz on sekiz expansion kullanılabiliyor. Bu bir tercih. E ben gene bir önceki derste anlattığım gibi dikdörtgen, bayrak ve ending channel formasyonlarında birinci hedef olarak, bakın bunlar da birinci hedef olarak mutlaka extension bir altı yüz on sekizi kullanıyorum. Buradaki bir altı yüz on sekiz oranını kullanıyorum ama extension arkadaşlar, karıştırmayalım. Ee, yani benim birinci hedefim burada bu oluyor. İkinci hedefimi de mutlaka gene yeni bir impulsif harekete dahil olduğum için H yüksekliğine kadar bekliyorum. Ayrıca üçüncü hedef, dördüncü hedefte burada trend takibiyle birlikte yapıyorum. Trend takibini nasıl yapıyorum? Burada benim artık hareketim düzeltmesini yaptı, yeni impulsif yaptı, yeni bir düzeltme yapabilir. Daha sonra gene yukarı yönlü devam edebilir. Sürekli fraktalların altına stop seviyemi taşıyarak üçüncü, dördüncü pozisyonumu taşıyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde kapatmıyorum. Çünkü ben artık trend yönünde işlemdeyim ve bunu taşıyabilirim.
Bunun haricinde riskli girişlerde hemen onu da gösterelim. Formasyonun gerçek hedefi budur. Riskli girişlerde ise ikiden iki kuralı demiştik ya. ikiden iki kuralına göre burada yaptığımız şu hareket var arkadaşlar. Burada işleme girebiliriz. Diğer formasyonlarda anlattığımız gibi. Şurada hemen bu seviyede ikiden iki kuralını karşıladıktan sonra bir, bir, iki ve burası da iki. Şimdi burada gene daha yüksek bir seviye ve daha yüksekte bir mum kapanışı gördüğümüz anda burada bir işleme dahil olunup daha sonra ilk hedef olarak da buradaki fraktal bölgesi, stop seviyemizi de hemen şurada işleme giriyoruz ve buradaki fraktalın altı yapıyoruz. Daha sonra da ikinci hedefimiz olarak da burada bu formasyonun gerçek hedefi olan H yüksekliğini kullanabiliriz. A B C D veya extension e, tool'larını kullanırsak arkadaşlar burada bu extension tool'larında dediğim gibi hedefler, ikinci hedefler, üçüncü hedefler değişir. Ben Fibonacci extension kullanıyorum. Benim backtestlerimde bunların çok daha yararlı olduğu ve çok daha fazla kar getirdiğini gördüm. Çünkü bizim impulsif hareketimiz e, burada kırılım yaptıktan sonra buraya kadar gidecek diye beklediğimizde e, extension veya expansion seviyelerinden geri dönüş yapıp işlem seviyesinde kapatabiliyor veya stop olabiliyor işlemler. O yüzden mutlaka dediğim gibi Fibonacci extension ve expansion seviyelerini bu formasyonlarda kullanalım. Zaten Fibonacci dersinde anlattığımız gibi bizim impulsif hareketimizin nereye kadar gidebileceğini uzatmasının hangi tool'la bakıyoruz? Extension ve expansion tool'larıyla bakıyoruz. O yüzden bunları, bu seviyeleri mutlaka kullanalım arkadaşlar. Yani riskli girişimiz de bu olur. Birinci hedefi aldıktan sonra stopumuzu hemen yukarı çekebiliriz. Tabii bu stopu çekerken dikkatli olmakta fayda var. İşlem seviyesine çektiğimiz zaman bizim buradaki hareketimiz tekrardan gelip işlem seviyesine kadar buranın altında mum kapatmadığı sürece bizim yükseliş trendimiz devam eder. İşlem seviyesine gelip bizim ikinci işlemimizi e, stop edip daha sonra yukarı hareket edebilir. Yani fraktalların altını tercih etmeniz stop taşırken her zaman daha mantıklı. Buna dikkat edelim. Bunun bir de düşen trendde olanını çizelim. Düşen trendde de şöyle bir impulsif hareketimiz olsun. Düzeltme hareketi olsun. İmpulsif. Daha sonraki hareketimiz bizim Farklı bir renkle çizelim gene. Böyle bir düzeltme yapıyor. Daha sonra yeni bir düzeltme yapıyor. Yine bir düzeltme yapıyor. Yükselen üçgen formasyonundayız. Daha sonra tekrardan bir düzeltme yapıyor. Şimdi buradaki hareketimizde de gene düşen trenddeyiz. Düşen trendde e, aynı zaman diliminde biz öncelikle neyi çizeriz? Direnci çizeriz. Bunları zaten bir önceki trend derslerimizde gördük. E, bir alt zaman diliminde de bizim bu bir düzeltme hareketimiz. Biz burada ilk önce yükselen üçgeni çizerken aşağıdan desteğimizi çiziyoruz. Çünkü artık burada yeni yükselen dipler yapıyor bakın. Hemen buradan alıyoruz trend line'ımızı. Şu şekilde çiziyoruz. Bunun da rengini değiştiriyorum. Daha sonra buradaki üst direnç kanalımın trend line'ını çiziyorum. Bakıyorum. Bu da bir yükselen üçgen formasyonuna uygun. Şimdi burada ilk kuralımız neydi? Hemen gene ona bakıyoruz. ikiden iki kuralımız. İmpulsif hareketimiz burası ve bittiği nokta burası. İmpulsif hareketimizin bittiği noktadan itibaren başlıyoruz. bir diyoruz. Bakın bu impulsif hareketin bittiği yerden itibaren başlamak bütün formasyonlar için geçerli. Tekrar tekrar söylüyorum bunu. bir diyoruz aşağıda destek kanalımıza. Yukarı değmiş bir, aşağıya gene değmiş iki, yukarı değmiş iki. Tamam, benim artık bu ikiden iki kuralımı gerçekleştirdi. Ben burada eğik desteğimi de çizdikten sonra riskli işleme gireceksem ne yapıyorum? ikiden iki kuralında burada da direncimi çiziyorum. Burada artık daha düşük bir seviyede fiyat hareketi ve daha düşük bir seviyede mum kapanışı gördüğüm anda işleme dahil olabiliyorum. Biz ne dedik? Üçgen formasyonlar hem trend devam formasyonları hem trend dönüş formasyonları dedik. Şimdi biz burada trend yönünde işleme dahil olacağız. Yani satış bizim son impulsif hareketimiz düşüş yönünde. Biz de satış yönünde işleme dahil olacağız. O yüzden riskli işleme girmek istiyorsak yine dediğim gibi burada işleme giriyoruz. Daha düşük bir fiyat hareketinde ve daha düşük bir mum kapanışında, ama formasyonun kuralı gereği bizim buradaki H yüksekliğimiz kadar, hemen rengini değiştiriyorum. H yüksekliği kadar gene kırılım gerçekleştikten sonra formasyonun kırılım yaptığı yerden itibaren devam eder. Aynı burada anlattığım gibi bizim farklı hedeflerimiz olabilir. Yani buradaki hemen hedefimiz ne olur? Şunu şu şekilde yapıyorum. Hedefimi belirliyorum. Benim hedefim bu. Stop seviyem de hemen buradaki fraktalın üstü.
Bu şekilde hedef stop belirliyorum. Daha sonra tabii dediğim gibi ben burada riskli işleme girersem ikiden iki kuralını gördükten sonra benim hedef stopum nasıl olur riskli de? Hemen burada girdikten sonra ilk hedefim buradaki üçgenin alt bandı. Stop seviyemde gene fraktalın üstü. İkinci hedefim de gene buradaki H yüksekliği kadar arkadaşlar. Bu şekilde iki işleme giriş stratejisi işlenebilir. Ayrıca benim kullandığım yöntemde tekrar ediyorum, tekrar anlatıyorum. Ben Fibonacci Extension ve Expansion seviyelerine mutlaka dikkat ediyorum. Genelde de Extension kullanıyorum. Fibonacci geri çekilmesi aracıyla. Bunu alıyorum, impulsif hareketime çekiyorum. Eğer burada riskli girdiysem genelde ben burada ikiden iki kuralından sonra giriyorum. Stop seviyemi çok düşük tutup aşağı yönlü yeni bir impulsif harekete dahil olmak için. İlk hedefim bir altı yüz on sekiz oluyor extension olarak. İkinci hedefim de gene buradaki impulsif hareketin boyu kadar bir hedef belirliyorum. Bunu da hemen şöyle çiziyorum. H yüksekliği kadar. Evet. E, stop seviyem de bu şekilde oluyor. İkisi içinde böyle bir işlem stratejisi geliştiriyorum. Çünkü tekrar tekrar söylüyorum ama biz Fibonacci dersinde ne dedik? İmpulsif hareketlerin uzayabileceği seviyeleri bulmak için extension ve expansion seviyelerine dikkat ediyoruz demiştik. Benim buradaki fiyat hareketim gelip buralarda oyalanıp daha sonra tekrar yukarı dönüp kârda olan işlemimi de stop edebiliyor. Burada ben ilk karımı alıyorum. Daha sonra ne yapıyorum? Trendi takip ediyorum. Bakın buradaki hareketim şöyle bir düzeltme yapıp daha sonra tekrardan aşağı şu şekilde gelip buralarda fraktallar bırakabiliyor. Daha sonra bu fraktal takipleriyle birlikte bir video çekeceğim zaten stop avları ile ilgili. Bu stop avlarına yakalanmadan fraktal takipleriyle birlikte ikinci hedefimi, üçüncü hedefimi bekleyebiliyorum. Şuna da değinelim aynı zamanda. Biz ne dedik dersin başında? Üçgen formasyonları hem trend devam formasyonları hem de trend dönüş formasyonları olarak kullanılabiliyor dedik. Buradaki anlatmak istediğim nokta şu aslında. Bakın bizim burada şimdi üç, yükselen üçgen olarak ikiden iki kuralını uyguluyor. Aşağı yönlü kırılım gerçekleştiğinde, burada biz yukarı yönlü bir kırılım bekliyoruz ya, aşağı yönlü bir kırılım gerçekleştiğinde burada aşağı yönlü hiçbir şekilde işleme girmiyoruz. Hem birebir kar zarar oranını kurtarmıyor hem de şöyle bir yeni dikdörtgen formasyonu yapmış olabiliyor. Yani buradan itibaren şöyle bir Destek çizgisiyle, fraktal bölgesinden destek çizgisiyle de çizdikten sonra benim fiyat hareketim aşağı yönlü gelip tekrardan yukarı yönlü gelip böyle bir hareket yapıp, yani dikdörtgen, bir önceki derste anlattığımız dikdörtgen formasyonuna uygun bir hareket yapıp yukarı yönlü de kırılım gerçekleştirebilir. Tekrardan aşağı yönlü de kırılım gerçekleştirebilir. O yüzden biz burada yükselen üçgeni bulduğumuzda şuradaki eğik desteğimizi kırılım, kırılımı gerçekleştiğinde hiçbir şekilde işleme girmiyoruz. Bu yükselen trendde arkadaşlar. Peki düşen trendde ne yapabiliriz? Düşen trendde de bunun tam tersi oluyor gene. Biz burada ne bekliyoruz? Yeni bir impulsif hareket bekliyoruz. Aşağı yönlü. O yönde işleme giriyoruz. Peki benim hareketim yukarı gelip burada bir kırılım gerçekleştirirse yukarı yönlü işleme dahil oluyor muyum? Hayır. Yukarı yönlü işleme dahil olmuyorum. Niye? Burada da benim formasyonum aynen şu şekilde bir bayrak oluşturabilir. Ters bayrak oluyor. Gene bir önceki derste gördüğümüz gibi. Böyle bir hareket yapmış olabilir mi? Şöyle gelir, yukarı gider, tekrardan gelir ve aşağı yönlü tekrardan kırılım gerçekleştirebilir. O yüzden biz üçgenlerde hiçbir şekilde trendin tersi yönünde işleme girmiyoruz. Bu çok önemli. Trend yönünde işleme giriyoruz. Trend bizim dostumuzdur. Trend yönünde işleme girip karımızı daha fazla tutuyoruz. Şimdi hep birlikte birkaç tane canlı ekranda örnek çizelim. Evet arkadaşlar, burada bir tane görüyoruz. Burada trendimiz nasıl? Hemen onu bir göz gezdirelim. Bakın burada yükseliş trendinde burayı kırdığı için, daha sonra düşüş trendinde burayı kırdığı için gördüğünüz gibi. E, düşüş trendinden sonra bu bir yeni impulsif yapıyor. Burası bir düzeltme hareketi. Düzeltme hareketinden sonra nasıl başladık? İmpulsif hareketin bittiği seviyeden. Bakın impulsifimi bu şekilde aldım. Bittiği yerden çektim. Daha sonra şu şekilde çekiyorum. Niye bu şekilde bir yükselen üçgen çizdim? Trendimi çünkü şu şekilde gördüğüm için bakın bu şekilde görüyorum ben trendimi. Burada zaten daralıyor. Bizim ne vardı? ikiden iki kuralımız vardı. Bakalım karşılıyor mu? bir burası için diyoruz. bir burası için diyoruz. Bakın değmiyor. Çok güzel bir örnek. iki burası için. iki burası için. ikiden iki kuralını karşılıyor. Burada hemen işleme girilebilir veya buradaki kırılım mumuyla işleme girilebilir. Buradaki kırılım mumuyla işleme girdiğimizde bizim hedefimiz nasıl oluyordu? Şu şekilde alıyorduk. Bakıyorum hemen eşit mi? Biraz daha yukarıda bırakıp H yüksekliği kadar alıyorum. Bunun rengini de Farklı bir renk yapıyorum. Hemen kontrole basılı tutup şu şekilde bakın, bu formasyonun gerçek hedefi, söylediğimiz gerçek hedefi. E biz o zaman burada işleme giriş olarak buradaki mum kapanışını alıyoruz. Burası kadar hedef belirliyoruz. Hedefimiz bu. Stop seviyemizde hemen fraktalın üstü şurasını stop olarak belirliyoruz. Benim anlattığım gibi benim kendi stratejim neydi? Sürekli anlatıyorum. Hemen extension seviyelerine de bakıyorum demiştim. Hemen Fibonacci'yi çekiyorum. Zaten gördüğünüz gibi burada aşağı yönlü hareket devam ediyor ve benim takip ettiğim extension seviyelerinden bir üç yüz seksen iki, bir altı yüz on sekiz buradaki sert mumlarla birlikte hedefini alıyor. Güzel bir örnek oldu. Başka örneklere bakalım. Evet arkadaşlar, burada da bir tane var. Hemen ilk önce impulsif hareketlerimizi bulalım. Trendimizi çizelim. Trendimiz şu şekilde devam ediyor. Burada düşüş trendindeyiz ve burada yükseliş trendindeyiz. Burayı kırdığı için. Bu şekilde devam ettiği için benim impulsif hareketim artık burası. İmpulsif hareketim. Hemen bakıyorum. İmpulsif hareketimin bittiği yerden itibaren direncimi çiziyorum. Daha sonra desteğim nasıl? Şu şekilde çiziyorum. Bunların renklerini her zaman kullandığımız renkler yapalım. Evet, e, buradaki hareketimizi tekrardan çizersek ne yapabiliriz? Yükseliş trendine gelmiş, düzeltmesini yapıyor, tekrar bir düzeltme yapıyor, tekrar bir düzeltme ve daha sonra kırılım gerçekleşiyor. Bakın benim buradaki hareketim artık yükselen üçgen formasyonunu doğruluyor. Neydi bizim diğer kuralımız? ikiden iki kuralı. İmpulsif hareketim bu. Bittiği seviye burası. bir olarak başlıyorum. Düzeltme aşağıda ilk destek aldığı yer bir. Yukarı yönlü iki, aşağı yönlü iki. ikiden iki kuralımı da karşılıyor. E peki benim burada işleme giriş stratejim ve hedef stoplarım nasıldı? Hemen üstünde mum kapanışı ile birlikte bir işleme giriş stratejisi belirleyebiliriz. Buradaki mum kapanışı fraktal bölgesinin çok az üstünde kapandığı için ikinci mum kapanışı beklenebilir veya tekrardan işleme giriş için buradaki e, direnç çizgisi test ediliyor. Bakın buradaki kırmızı mumla birlikte burada işleme giriş stratejisi kullanılabilir. Girdikten sonra bizim hedef ve stoplarımız nasıl belirleniyordu? İmpulsif hareketin H yüksekliği kadar alıyoruz. Hemen ölçüyorum, bakıyorum. Evet. Bunun da rengini hemen değiştiriyorum. Aldıktan sonra kopyalayıp kontrole basıp hemen yukarı bırakıyorum. Peki benim bu formasyonun gerçek kuralı bu. İşleme giriş stratejim hemen kırıldıktan sonra ve H yüksekliği kadar kırılımla birlikte. Farklı stratejiler de vardı. Onlardan da bahsedeceğim. Benim kullandığımdan da. Benim hedefim burası.
Stop seviyemde fraktalın altı şu şekilde birebiri kurtarıyor mu? Kurtarıyor. Bu şekilde bir işleme giriş stratejisi yapılabilir. Riskli işleme giriş stratejisi peki ikiden iki kuralını sağladıktan sonra buradan itibaren bakın şuradaki yeşil mumda daha yüksek bir fiyat hareketi yapıyor ve daha yüksekte bir kapanış yapıyor. Benim ilk hedefim o zaman şurada işleme giriş yapıp bunu ilk hedef olarak belirleyip daha sonra stop seviyemi de gene aynı seviye yapıp buradaki stop seviyesiyle çift hedefli bir işleme gidebilirim değil mi burada? Hemen bakıyorum. Stop'um yaklaşık on dört pip. İlk hedefim de yirmi dört pip. Benim zaten birebiri de kurtarıyor. İlk hedefim bu şekilde. İkinci hedefim de formasyonun gerçek kuralı. Benim burada işleme giriş stratejim ve hedeflerimi nasıl belirlediğimi soracak olursanız ben riskli işleme giriyorum çünkü artık yükselen trenddeyiz. Buradan da desteğini aldığını düşünüyorum ve fraktalın hemen altında gene aynı şekilde stop seviyesi belirliyorum. Burada işleme giriyorum. Hedef olarak da Fibonacci extension seviyelerini takip ediyorum. Hemen çiziyorum. Bu tabii benim birinci hedefim, ikinci hedefim ve üçüncü hedefim olarak değişiyor. Burada işleme girdiğim için ben de ilk hedefimi burada alıyorum. İkinci hedef, hedef olarak Fibonacci extension seviyesini kullanıyorum bakın. Daha sonra üçüncü hedef olarak da şu şekilde alıyorum. Aslında üçüncü hedef olarak da formasyonun gerçek hedefini bekliyorum. Bu şekilde üç hedefli bir işleme giriş yapıyorum. Hepsinde de stop seviyem aynı. Buradaki fraktalın altı. Tabii birinci hedefimi aldıktan sonra stop seviyemi hemen e, fraktal olarak taşıyorum. Diyelim ki birinci hedefimizi aldık. Bunu kaldırıyorum. İkinci hedefimi aldıktan sonra stop seviyemi bakın buraya taşımıyorum. Buradaki fraktalın altına taşıyorum arkadaşlar. Şu şekilde bir taşıma yapıyorum. Daha sonra buradaki eğik desteğimi de çekiyorum. E, mumların hareketine göre ikinci stop seviyemi buradaki eğik desteğin altında yapabilirim. Buraya çekiyorum. Daha sonra üçüncü hedefimi alıyorum. Üçüncü hedefi aldıktan sonra buradaki mumların hareketine bakarak devam ettiriyorum veya bütün işlemimi kapatıyorum. Bir diğer strateji neydi arkadaşlar? Bir de expansion seviyelerine bakılabiliyordu. Gene impulsif hareketin başlangıcı ile bitişine kadar çekiliyor ve C seviyesi yani C noktası için de buradaki düzeltme hareketinin en dip seviyesi seçiliyor. Ve ilk hedef olarak gene buradaki expansion bir olarak takip edilebiliyor. bir üç yüz seksen iki ve bir altı yüz on sekiz olarak takip edilebiliyor. Burada eğer işleme giriş yaparsak burası oluyor.
Şu şekilde bir stop seviyesi belirleniyor. Tabi burada riskli işleme girmezsek, burada girersek ilk hedefimiz kurtarmıyor kar zarar oranını. Biz o yüzden burada mutlaka kar zarar oranını kurtarması için ya stop seviyemizi küçülteceğiz ya da işleme giriş yerimizi değiştireceğiz. Bu çok önemli. Burada şuradaki mumla birlikte, buradaki mumlarla birlikte giriş yapılabilir. Burada dediğim gibi bu bütün işlemlerde, formasyonlarda kendi stratejinizi kendiniz belirleyeceksiniz. Kuralları doğru olarak bilin. Formasyonun gerçek hedefini bilin ama o formasyonun gerçek hedefi gelecek diye beklemekten ziyade iki hedefli, üç hedefli işlemler açarak karınızı elde edin. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Gene üçgenler derslerine devam edeceğiz. Yükselen üçgeni gördük, alçalan üçgeni göreceğiz. Daha sonra da simetrik üçgeni göreceğiz. Hepsini ayrı ayrı çekeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayınız.